İ karenin eksi 1 olduğunu, karekök içinde eksi 1'in de bize i'yi vereceğini biliyoruz. Hemen şuradaki karekök eksi 36'ya bakalım. Biz burayı karekök 36 çarpı karekök eksi 1 olarak düşüneceğiz. Karekök 36 bize 6'yı, karekök eksi 1 de bize i'yi verecek. Yani buradan 6i gelmiş olacak. Benzer mantık şuradaki karekök içindeki eksi 25 için de geçerli. Bu mantıkta 25 5'in karesi olduğu için burası da bizi 5i'ye ne yapmış olacaktır? Götürmüş olacaktır. O zaman karekök eksi 36'dan 6i geldi. Karekök 16 zaten 4 yapar. Önündeki eksiden ötürü bize eksi 4'ü verir. En sağdan da eksi 5i gelecektir. 6i'den 5i çıkınca 1i kalır. Bir de yanına eksi 4 gelmiş olur. O zaman doğru cevabımızın A şıkkı i eksi 4 olması gerekir. İ üzeri 4'ün bizi 1'e götürdüğünü biliyoruz. Bunun üzerine ekleyeceğimiz her dördüncü kuvvet yine bize 1'i verecektir. Yani i üzeri 8, i üzeri 12, i üzeri 16 1 gelir. İ üzeri 0 da 1'dir. Yani 4'ten 4 geriye geldik. İ üzeri eksi 4 de 1'dir. 0'dan 4 geriye geldik. İ üzeri eksi 8 de 1'dir. 4 geriye geldiğimiz için bu gerçekleşmiş olur. Onun için buradaki mantık da aslında eksi 83'ün üzerine 4 ekleyerek 4 ekleyerek ilerlemektir. Biz 80'e kadar 4 eklesek eksi 83 artı 80'den eksi 3'e kadar geliriz. Yani burası bizi aslında i üzeri eksi 3'e götürür. Eksi 3'e de 4 eklediğimizde bu da bizi i üzeri 1'e götürmüş olur. Yani bize kaçı verecektir? İ'nin kendisini verecektir. Aynı mantık eksi 106'da da geçerli. 4 4 ekleyerek ilerlediğimizde 104 4'ün tam katı. Eksi 106 artı 104'ten eksi 2'ye kadar geliriz. Yani bu bizi i üzeri eksi 2'ye götürür. Burada da eksi 2'ye 4 eklediğimizde bu da bizi eksi 2 artı 4'ten i kareye götürecektir. İ kare de bize kaçı vermiş olur? Eksi 1'i. Şimdi i üzeri eksi 49'a bakalım. 4 ekleyerek gittiğimizde 48 ilerlersek eksi 49 artı 48'den i üzeri eksi 1 gelir. O eksi 1'e 4 eklediğimizde o da bize eksi 1 artı 4'ten 3'ü verecektir. İ küpün de eksi i geldiğini biliyoruz. O zaman birinci i geldi. Arada toplama var. Toplama yani artı eksi 1 diyeceğiz. Artı eksi 1 bizi eksi 1'e götürür. Yine toplama var. Bu sefer de eksi i diyeceğimiz için buradan da eksi i gelecektir. Şurası artı i'dir. Buradaki eksi i ile birbirini götürür. Geriye sadece eksi 1 kalır. Doğru cevabın B olması gerekir. A ve B gerçek sayılar olmak üzere A artı BI formatındaki karmaşık sayımızda reel kısım A, imajiner kısım da B olarak geliyordu. O zaman 3 artı 2i'deki reel kısım 3 olarak gelir. 6i eksi 2'deki i'nin katsayısı olan artı 6 imajiner kısım gelir. Yani burada 3 artı 6 yazmamız gerekir.
Alt tarafta i'nin katsayısı kök 2'dir. Yani burası kök 2 çarpı i'dir. O zaman imajiner kısmımız kök 2 olarak ne yapmış olur? Gelmiş olur. Yine imajiner kısma bakıyoruz. Burada da 2i kök 2 var. Yani hatta bir de eksimiz var. Eksi 2 kök 2 çarpı i'miz var. Burada da imajiner kısmın katsayısı eksi 2 kök 2'dir. Çarpma yapacağımız için şöyle çarpı eksi 2 kök 2 demek istiyorum. 3 ile 6'nın toplamından 9 geldi. Şimdi kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yapar. 2 kere 2'den 4 gelir. Bir de eksimiz var. Bu bize eksi 4'ü verir. Doğru cevap da eksi 9 bölü 4 yani C olarak bulunur. A'nın ve B'nin negatif, C'nin ise pozitif olduğunu burada görüyoruz. O zaman şuradaki kök içindeki A çarpı B'ye bakalım. İkisi birden negatif olduğu için çarpımları zaten pozitif olarak gelecektir. Kökün içi pozitif olduğu için burası bize bir reel sayıyı, bir gerçek sayıyı ne yapmış olur? Vermiş olur. Belli ki o gerçek sayı bizi karşı taraftaki gerçek sayı olan, reel kısım olan 8'e götürecektir. O zaman kök içinde B çarpı C eksi A çarpı B de şuradaki artı 10i'ye bizi götürmelidir. Buranın artı 10i olması için kök içindeki ifadenin eksi 100 olması gerekir. Kök içindeki eksi 100 bize 10i'yi verir. O zaman kök içinde ifadeyi eksi 100 olarak aldık. B çarpı C eksi A çarpı B demiş. Şu 8'in de karekök içindeki A çarpı B'den geldiğini söylemiştik. O zaman karekök içindeki A çarpı B 8'e eşitse A çarpı B'nin kendisi de 64 olarak gelecektir. Yani B çarpı C eksi 64 burada bizi eksi 100'e götürmüştür. Eksi 64'ü karşıya attığımızda B çarpı C'miz eksi 100 artı 64'ten eksi 36 olarak gelir. Zaten B ve C'den biri negatif biri pozitifti. Çarpımlarının negatif geldiğini görüyoruz. Bizden de B çarpı C istendiği için doğru cevabı A olarak işaretliyoruz. Karmaşık sayılarda eşlenik çarpımını hatırlayalım. A artı BI ile A eksi BI'yi çarptığımızda A'nın karesi artı B'nin karesi geliyordu. Mesela şu alt tarafta A'nın yerine 1, B'nin yerine de eksi 1'in geldiğini ya da 1'in geldiğini düşünebiliriz. O zaman bu eşlenik çarpımı bizi 1'in karesi artı 1'in karesine yani 2'ye götürecektir. Paydamız 2 olarak gelir. Pay kısmına bakalım. Ben burada öncelikle bir 5 parantezini almak istiyorum. Burası 5 parantezinde 2 artı 1 i olarak gelecektir. Yan tarafı da 8 parantezini almak istiyorum. O zaman da 2 eksi 1 i'nin geldiğini görüyoruz. İşte 5 ile 8'in çarpımından 40 gelecektir. 2 artı 1 i ile 2 eksi 1 i'nin çarpımı da eşlenik çarpımıdır. A 2 B 1'dir. O zaman eşlenik çarpımından 2'nin karesi artı 1'in karesi gelir. Bu da bize 5'i vermiş olur. Yani pay kısmımız 40 çarpı 5 gelir. Paydamız da zaten 2 idi. O zaman sonucumuz 40 kere 5 200. 200 bölü 2'den 100'dür. Doğru cevabın E olması gerekir.
3 artı 4 çarpı i üzeri n ifadesi gerçel sayılar kümesinin bir elemanıymış. Yani burada o i'li kısım belli ki i'sinden kurtuluyor, karmaşık sayı olmaktan çıkıyor. Bunun için zaten 3'ümüz bir gerçel sayı, 4'ümüz bir gerçel sayı, i üzeri n dediğimizde şu i üzeri n'in bize ya 1'i ya eksi 1 vermesi gerekir. Böyle olduğunda sonuç bir gerçel sayı gelecektir. Ama eğer burası i'yi veya eksi i'yi verirse sonucumuz bir karmaşık sayı olur. O zaman biz n'e baktığımızda i üzeri n bizi neye götürmeli? Ya 1'e ya da eksi 1'e. 1'e götürmesi için k bir tam sayı olmak üzere n eşittir 4k olmalıdır. Yani i'nin 4'ün tam katı olan bir kuvveti gelmelidir. Eğer eksi 1'e ulaşmak istiyorsak da m bir tam sayı olmak üzere n'mizin 4 çarpı m artı 2 formatında olması gerekir. Yani 4'ün bir tam katından 2 fazla olunca i'nin o kuvveti de bizi ne yapacaktır? Eksi 1'e götürecektir. N'nin alabileceği kaç farklı iki basamaklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi bu formata uyan 4'ün tam katları bir de 4'ün tam katlarından 2 fazla olan sayılar. İki basamaklı olarak baktığımızda 10 bunu sağlar. 12 de sağlar, 14 de sağlar. Yani 4'ün tam katları bir de 2 fazlaları zaten 2 2 artışı ne yapacaktır? Bize verecektir. Bu şekilde kaça kadar gideriz? 98'e kadar gideriz. Buradaki terim sayısını bir bulalım. Ne yapacağız? Son terim eksi ilk terim. 98 eksi 10 bölü artış miktarı 2 artı 1 diyeceğiz terim sayısı için. 98 eksi 10 88. 2'ye böldük 44. 1 ekleyince 45 gelir. Doğru cevabın E şıkkı 45 olması gerekir. Z karmaşık sayımızı A artı BI olarak alalım. Bu durumda eşleniğimiz A eksi BI olarak gelecektir. Bir kere şuradaki eşlenik çarpımı bizi neye götürür? A'nın karesi artı B'nin karesine götürür. Yandan eksi 7 gelir. İ'yi dağıttığımızda ise 4 tane i'yi elde etmiş oluruz. İ ile eksi 2z eşleniği çarpacağız. Öncelikle eksi 2i diyelim. Z eşleniği de a eksi bi olarak yazmış olalım. Burayı düzenleyelim. 4i'yi yazdık. Burada eksi 2ai gelir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur ama i ile i'nin çarpımından i kare eksi 1 gelir. Onun için burası bize eksi 1 çarpı 2 çarpı b'den eksi 2b'yi verecektir. Bu da a'nın karesi artı b'nin karesi eksi 7'ye eşittir. Sol tarafta imajiner bir kısım olmadığı için sağ taraftaki imajiner kısımlar birbirini sıfırlar. Yani i'nin katsayısı 4, i'nin katsayısı eksi 2a, 4 eksi 2a 0 olur. Buradan da a'mız 2 olarak bulunur. A yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4, 4'e b kareyi ekledik, 7 çıkarttık. Reel kısımdır. Karşı taraftaki reel kısım olan eksi 2b'ye eşit olması gerekir. Eksi 2b'yi bu tarafa atarsak b kare artı 2b artı 4 eksi 7'den eksi 3 0 gelir. Çarpanlara ayırdığımızda b artı 3 çarpı b eksi 1 eşittir 0'dan. B'miz 1 de olabilir, b'miz eksi 3 de olabilir. Z karmaşık sayılarının toplamı demiş. Şimdi sayılarımız a artı bi şeklindeydi. A2 B1 olursa burası 2 artı 1i yapar.
A2 B eksi 3 olursa burası 2 eksi 3i yapacaktır. Bunları da topladığımızda 4 eksi 2i elde edilir. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. Öncelikle şu parantez içindeki 2 artı 2 bölü i'yi düzenlemek istiyorum. Ben orada 2 artı 2 bölü i dediğimde burayı i ile genişleteceğim. O zaman ifademiz neye dönüşür? 2 artı 2 kere i'den 2i bölü i çarpı i'den i kare yani eksi 1. Bu eksi 1'i şuraya katsayı olarak verirsek ifademiz 2 eksi 2i'ye dönüşmüş olacaktır. Ben de bunu 2 çarpı 1 eksi i olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman orası 2 çarpı 1 eksi i'nin tamamının 4. kuvveti gelir. Yan tarafta da 1 eksi i'nin 6. kuvvetinin olduğunu görüyoruz. O 4. kuvveti dağıttığımızda burası 2 üzeri 4 çarpı 1 eksi i'nin 4. kuvveti çarpı 1 eksi i'nin 6. kuvveti gelir. Şurada alt taraflar aynı olduğu için üstleri toplarsak burası 1 eksi i'nin 4 artı 6'dan 10. kuvveti yapacaktır. Bir de 2 üzeri 4'ten buraya 16 ne yapmış olur? Gelmiş olur. Şimdi şurayı biraz düzenleyelim. Biz neyi biliyoruz? 16'yı yazalım bir. 1 eksi i'nin karesinin eksi 2i olduğunu. O zaman burayı 1 eksi i'nin karesinin kaçıncı kuvveti olarak yazalım? 5. kuvveti olarak yazalım. Şimdi 1 eksi i'nin karesi eksi 2i yapar. O zaman bunun 5. kuvvetini almak gerekir. 16'yı yazdık. Eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32 gelir. İ'nin 5. kuvveti de bizi i üzeri 1'e yani i'ye götürecektir. 16 çarpı eksi 32'den de neye ulaşırız? 512'ye yani eksi 512'ye. Bir de i'miz var. O da 5 eksi 512 i'yi bize verecektir. Bu z'ye eşitmiş. O zaman z'mizin reel kısmı 0 olarak gelmiştir. İmajiner kısmı ise eksi 512 olarak bulunmuştur. Reel kısmın mutlak değeriyle imajiner kısmın mutlak değerini toplayacağız. O zaman 0 ile 512'nin toplamından bu 512 gelir. Doğru cevabın C olması gerekir. Gof fonksiyonunu oluşturmamız gerekiyor. O zaman f'in kuralını gx'te x gördüğümüz yerlere yazacağız. Aslında burayı biraz toparlayabiliriz. Burası x parantezinde 2 artı i, yani 2 artı i çarpı ne olarak gelecektir? X olarak gelecektir. İşte bu gx'tir. O zaman şuradaki x yerine şu 4x eksi ix'i ne yapmamız gerekir? Yazmamız gerekir. Burayı da aslında x parantezine alsak şöyle x çarpı 4 eksi i geliyor. Bence bunu yapalım, daha rahat olur. O zaman biz burada gofx fonksiyonunu oluşturduğumuzda ne gelmiş olur? 2 artı i çarpı x yerine şuradaki ifadeyi yazıyorum. Yani 4 eksi i çarpı x'i yazıyorum. Burada a yazdığımızda 27 artı bi geliyormuş. Öncelikle burayı bir düzenleyelim. 2 artı i ile 4 eksi i'yi çarpalım. Onu da neyle çarpacağız? X ile çarpacağız. Şimdi 2 kere 4'ten 8 gelir. 2 kere eksi i'den eksi 2i gelecektir. Devam ediyorum. İ çarpı 4'ten artı 4i gelir. Artı i çarpı eksi i eksi i kare. İ kare eksi 1 olduğu için eksi eksi 1'den artı 1 bize vermiş olur.
Yani burası 9 artı 2i yapar. Çarpı x elde edilmiş olur. Burada x yerine a yazacağız. O zaman a yazdığımızda a çarpı 9 artı 2i gelir. Bu da bizi 9a artı 2ai'ye götürür. Bunun 27 artı bi olduğu söylenmiştir. Bu durumda 9a 27'ye eşittir reel kısımların eşitliğinden. Yani a'mız 3 gelir. İmajiner kısımların eşitliğinden de a'ya 3 yazarsak 2 kere 3 6 yapar. B'mizin de 6 olması gerekir. A3 B 6'dır. Toplamları 9 gelir. Doğru cevabın B olması gerekir. Burada B zaten pozitif. Onda bir sorun yok. Ama A negatif olduğu için şurada karekök içindeki A bizi bir karmaşık sayıya götürmüş olur. Örneğin A değerimiz eksi 9 olsa kök içinde eksi 9 kök 9 çarpı kök eksi 1'den bizi 3i'ye götürür. Buna dikkat edelim. Yani sonuçta buradan bir karmaşık sayı gelecek. Ben o karmaşık sayıyı yani kök a'yı örneğin m çarpı i olarak almak istiyorum. Daha rahat işlem yapmak için. Aynı mantıkla kök b'nin de r geldiğini düşünelim. Yani burası r artı mi'nin karesi olarak gelecektir. Bu da bize neyi verir? Birincinin karesi r kare artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci. 2 çarpı m çarpı r çarpı i artı ikincinin karesi mi'nin karesinden bir kere m kare bir de i kare gelir. İ kare eksi 1 olduğu için eksi 1 çarpı m kareden eksi m kare gelecektir. Yani burası r kare eksi m kare artı 2 çarpı m çarpı r çarpı i olarak belirlenmiş olur. Karşı tarafı düzenlersek bu bize 4 artı 6 kök 5 i'yi ne yapacaktır? Verecektir. O zaman şurada r kare eksi m kareyi görüyoruz. Kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Yani r kare eksi m kare burada 4 olarak ne yapacaktır? Gelecektir. 4 şuradaki 6 kök 5 ise 2 mr'ye eşittir. O zaman m çarpı r'miz de 6 kök 5 bölü 2'den 3 kök 5 olarak ne yapmış olur? Gelmiş olur. Şimdi bir bakalım. Burada r kare eksi m kare diyoruz. Bence şunlardan bir hesaplayalım. Her tarafın karesini aldığımızda aslında burada a değeri m kare çarpı i kare, yani i kare eksi 1 olduğu için eksi m kare olarak gelecektir. Burada kare aldığımızda b'miz de r kare olarak gelir. O zaman ben bunu burada bir yazmak istiyorum. A eşittir eksi m kare, b eşittir r kare. Taraf tarafa toplarsam a artı b'miz r kare eksi m kareye eşittir. Yani bunun kaç olması gerekir? 4 olması gerekir. Peki m çarpı r diyor. Ona bir bakalım. Bir kere r yerine ne yazabiliyoruz biz? Kök b yazabiliyoruz. Ya da hiç böyle yapmayalım. Bence yine karesini alalım. Burada her tarafın karesini aldığımızda m kare çarpı r kare 9 kere 5'ten 45 gelecektir. Yine aynı mantık. A'mız eksi m kare ise m karemiz eksi a yapar. R kare de zaten b'dir. O zaman eksi a çarpı b de 45 olarak gelmiştir.
Biz a kare artı b kareyi arıyoruz. A artı b 4'tü. Karesini alırsak a kare artı b kare artı 2 tane ab gelir. Bu da bizi 16'ya götürür. A çarpı b'yi burada bulabiliriz. Her tarafı eksiyle çarptığımızda a çarpı b'miz eksi 45 olarak gelecektir. Şuradaki a çarpı b yerine eksi 45 yazarsak 2 kere eksi 45 eksi 90 yapar. Karşıya gönderirsek a kare artı b karemiz 16 artı 90'dan 106 olarak gelir. Yani doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Karmaşık sayılardaki o eşlenik çarpım mantığını bir hatırlayalım. Örneğin biz x artı yi ile x eksi yi'yi çarptığımızda x'in karesi artı y'nin karesi gelir. Yani aslında x kare artı y kare x artı yi çarpı x eksi yi olarak çarpanlarına ayrılabilir. Yani nasıl biz x kare eksi 25'i 25 5'in karesi olduğu için x artı 5 çarpı x eksi 5 olarak çarpanlarına ayırıyorsak x kare artı 25'i de karmaşık sayılar işin içine gireceği için x artı 5i çarpı x eksi 5i olarak çarpanlarına ayırabiliriz. İşte bunlar eşlenik gibi düşünülebilir. Bu da bizi x kare artı 5'in karesinden 25'e götürür. O zaman şuradaki z kare artı 16 da aynı mantık düşünülebilir. Biz z kare artı 16'yı z artı 4i çarpı z eksi 4i olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Alt tarafta da z eksi 4i var. Şunlar birbirini götürür. O zaman z artı 4i'miz ne gelir? 5 artı 10i gelir. 4i karşıya giderse z'miz 5 artı 6i olarak gelecektir. Z çarpı z eşlenik demiş. Z'miz 5 artı 6i'dir. Eşleniği 5 eksi 6i yapar. Yine eşlenik çarpımı 5'in karesi 25 artı 6'nın karesi 36 bize 61'i verir. Doğru cevap E olarak gelir. M, N, K birer gerçel sayı olmak üzere verilen denklemin köklerinden ikisi eksi 5 ve 4 artı 3i olarak verilmiş. Burada 4 artı 3i'nin kök olarak gelmesi önemli. Şimdi şu x kare artı mx artı n'e baktığımızda katsayılarımız gerçel sayı olarak geliyor. X kareninki 1, diğerleri de m ve n. Gerçel katsayıların kullanıldığı bu denklemde eğer kökler karmaşık geliyorsa bunlar eşlenik köklerdir. Yani köklerden biri 4 artı 3i ise diğeri de belli ki 4 eksi 3i olmalıdır. O zaman şu eksi 5'in de şu yan taraftan x artı k'den geldiğini söyleyebiliriz. X artı k eşittir 0 dediğimizde buradaki x değeri eksi k gelir. İşte eksi k eksi 5'e eşittir. K'miz de buradan 5 olarak bulunur. Diğer tarafta x kare artı mx artı n var. O denklemin köklerine x1 ve x2 dersek x1'in 4 artı 3i olduğunu, x2'nin de o zaman 4 eksi 3i geleceğini söyleyebiliriz. Hani daha kökler toplamı ve kökler çarpımı kitabın bu kısmında anlatılmamış olduğu için Kökler toplamı ve kökler çarpımını burada kullanmayalım. Yoksa onları kullanarak m ve n'yi daha rahat bulabilirdik. Ama burada şöyle yapabiliriz. Mesela bu denklemin kökleri işte 2 ve eksi 1'dir desek denklemi oluştururken x eksi 2 çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1 mantığını kullanırdık. Burayı düzenleyince de x kare eksi x eksi 2 geldi deyip katsayılara bakabilirdik. Burada da kökler 4 artı 3i ve 4 eksi 3i gelmiş. O zaman aynı mantıkla biz denklemi oluşturmak istesek x eksi 4 artı 3i diyeceğim. Eksi dediğim için eksi 4 eksi 3i olacak. Burayı 0 eşitleyince kökümüz 4 artı 3i gelir. Bir de yanına x eksi 4 eksi 3i yazacağız. Eksiyi dağıtınca eksi 4 artı 3i gelecektir. Yine burayı da 0 eşitlersek kökümüz 4 eksi 3i gelmiş olur. Bunları biz bir çarpalım. Yani eşittir 0 dediğimizde aslında x kare artı mx artı n eşittir 0'ı yakalamış oluruz. X çarpı x'ten x'in karesi gelir. Eksi 4x artı 3ix gelir. Devam ediyorum çarpmaya. Eksi 4x yine geldi. Eksi 4 çarpı eksi 4'ten artı 16. Eksi 4 çarpı artı 3i'den eksi 12i gelmiş olur. Eksi 3i'yi çarptığımda eksi 3i'x. Eksi 3i çarpı eksi 4'ten artı 12i. Eksi 3i çarpı artı 3i de eksi 9i kare. I kare eksi 1 olduğu için eksi 9 çarpı eksi 1'den artı 9 gelecektir. İşte burası aslında bizi x kare artı mx artı n'e ne yapmış olur? Götürmüş olur. Zaten x kareler birbiri ile eşit olarak geliyor. Artı 3ix eksi 3ix eksi 12i artı 12i gider. Eksi 4x eksi 4x daha eksi 8x yapar. 16 ile 9'un toplamı da bize 25'i verecektir. İşte buradaki katsayı eksi 8 şuradaki m'ye bizi götürür. Yani m'miz eksi 8'dir. Sabit sayı 25'te n'ye eşit olur. N'miz de burada 25 olarak gelecektir. N eksi m artı k demiş. O zaman 25 eksi eksi 8'den artı 8. K'miz de kaç gelmişti? 5 artı ne diyeceğiz? Burada bir de 5'i kullanacağız. 25 artı 8 artı 5 dediğimizde bu bizi 38'e götürür. Yani doğru cevabın ne olması gerekir? E şıkkı 38 olması gerekir.